De pek güzelmiş. Kapmışın güzel gelini Gülizar teyze.
Kapmışım da o da güzel oğlanı kaptı. Ben oğlanı...
Al dakika bir, gol bir.
Oğlan...
Yahu bir kere de deyin ki dişimi kıracağım. Evet, çok güzeldir benim gelinim. Aa çok severim, çok o. Hemen oğlunuzu methedin, hemen oğlunuzu methedin.
Tabii ama çok güzel deyince benim oğlum daha güzel. Benim oğlum herkes hayranıydı. Bu, bunu aldı. Ben istemiydim bu gelini, onu aldı. Ben senin gibi baba yiğit oğlan istiydim.
Yahu yani bu nasıl bir şeydir Güllü, bana anlatır mısın?
Ben de anlamadım Zuhal Hanım.
Ne demek istemiyordu? İstemedi mi seni?
İstedi benim için İstanbul'dan Ankara'ya hani standart dört beş saatte gidilir. Ama oğlu buradan kalktı benim için Ankara'ya on yedi saatte geldi.
Evet. Nasıl becerdi onu? İzmir üzerinden tekrar Çanakkale'ye dönüp falan tekrar. Nasıl on yedi saatte?
Bizim nişanımız e, Ramazan bayramına denk gelmişti. Arife günü yola çıkarsa on yedi saatte de trafikte kalır.
Trafik.
Trafikte takılırsa.
Aa!
Hatta arabadaki demişti ki, yengesi falan demiş ki ben bu yola gideceğim. yirmi, yirmi saatte olsa gideceğim, otuz saatte olsa gideceğim demiş.
Ben bu yola baş koydum.
Evet.
Seviyorum.
Ne kadar da beni beğenmeseler de otuz saatlik yoldan alındım yani.
Aa, işte bu.
Evet.
Çak, vallahi güzeldi. Kabul et, güzel şey yaptı.
Güzel.
Kelime var buraya uyan ama ben onu kullanmayayım. Güzel söyledi diyeyim.
Güzel söyledi de ben ben güzel söyle ben güzel söylemedim.
E otuz saat gitmiş oğlum, sen daha ne konuşuyorsun? Ne söylemedin?
Ben istemedim.
Niye istemedin? Ne güzel kız.
İstemedim ama
Bak tatlı dilli. Değil mi?
ey İstanbul çevresinde kızlar varken gidip de onu kendi sen boyunca al dedim, gitti.
Boyunca mı?
Evet.
Ne var boyunda? Ne güzel manken gibi ayol.
O oğlum boyunca alsın.
Oğlun çok mu uzun?
Uzun boylu oğlum.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, kaç boyu?
Aha, babası uzun, oğlu da uzun.
Baba. Aa, senin eşin mi Gülizar teyze?
Evet, benim eşim o.
Maşallah. Basketbolcu muydu? Neydi acaba?
Benim eşim. Sülale, sülale hep öyle.
Aa. Uzun. Sen de Selvi.
Evet. Ben sevli değilim. Ben sevli boyluya gittim ki benden doğan sevli boylu olsun.
<laughs> Çok alem kadın ya.
Evet.
Ben küçüğe gidersem benden olan da küçük olur.
İnsan böyle bir şey için uzun boylu adamla evlenir mi ya?
Evet. Evet.
Çocuklarım uzun olsun diye.
İsteyerek evlendim ben. İste, isteyerek evlendim ben.
Ver ver. Buyurun, hakikaten arada bir on beş yirmi santim var herhalde bugün enişte.
Yok benim o, hem ayağımın altından bir şey koydular ki biraz ona kavuşamam ama kavuşamadım yok.
<laughs> Takoz mu koydu? Beşlik takoz koymuşlar.
Ha takoz koydular da kavuşam ona kavuşamadım.
İnanmıyorum, o kadar yani.
Evet.
Aa, bey amcanın ismi ne?
Yusuf.
Yusuf Bey gerçekten de.
Yusuf Bey.
E peki o da ufak tefek minyon seviyordu herhalde seni aldığına göre.
Evet o dedi ki büyür dedi, ben de büyümedim.
Şu anda ben baygınım. Arkada göremiyorsunuz ama bu gerçekten de Gülizar teyze, şöyle koyayım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Siz beraber yaşıyorsunuz değil mi bir de?
Evet, beraber yaşıyoruz.
Ah ne güzel. Kaç yıldır?
beş yıldır beraber yaşıyoruz.
Evlendin evleneli.
Evet. Ben e, bir türlü soramıyorum. Kayınvalideme de sizin aracılığınızla ben bir soru iletmek istiyorum. Daha doğrusu siz sorun ona lütfen.
Söyle.
E, hiç düşünmüyor mu acaba e, oğlumu, gelinimi ve çocuğunu ayırayım, rahat rahat otursunlar. Onlar bir aileler.
Yok, o- oturamaz.
Ne demek o?
Ayrı oturamaz.
Ne demek ayrı oturamaz? Ayrılacaklar elbet.
Hayır.
Nereye kadar?
Ayrılamaz.